Merhaba arkadaşlar. Granny üç videosu çekeceğiz. Videoya başlayalım. Başladık arkadaşlar. Low yaptım kasmasın diye. Ee, show intro ne bilmiyorum. Direkt başlıyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Ha, show intro'yu çekiyormuşuz başlasın diye direkt. Direkt ben aşağı inmeyeceğim bu sefer çünkü dedenin ibneliği tutuyor. Nene geliyor. Dede ise tuzak kurup kurup geliyor. O yüzden dikkatli oynamaktan bıktım. E açıl amına koyayım ya. üç saat açılacak ha. Değil mi arkadaş? üç saat açılacak. Of of. Lan developer Granny üçte bu şeyi kaldır ya. Açana kadar sikecekler bizi amına koyayım. Koş koş koş. Ay ay. Amına koyduğumun kapısı. Avradını siktiğimin kapısı. Bana doğru açılıyor. Bunu da açtık. Silah silah anahtarı arıyoruz. Oo çıktı, vallahi çıktı. Silah anahtarı değil de ne denir? Vallahi bir tur atmamız lazım arkadaşlar. Yoksa taşlar gelmiyor. Bir tur atmamız lazım. Tur atınca belki gelir taşlar. Mal gibi. Ulan yerde taş görünmüyor, bir dakika. Oho, üçüncü taşı bulana kadar yaşlandık anasını satayım. Niye böyle ya? Çok sinir bir şey. Üçüncü taşı bulana kadar bu kapı açılmış. Tamam, bunu dedi burada. Aşağı indirme vakti geldi. Lan sen Rina, siktir git yeter. Dedeyi bayıltmamız lazım.
Dedeyi bayıltmamız lazım arkadaşlar. Dedeyi arıyorum. Hem belki taş buluruz. Taş yok arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Geliyorum. Sonunda bulduk. Bu ne, bu nedir amına koyayım? üç saat bulunmuyor ya. Sikerim. Dede yok. Dede yok ortalıkta. Sıçtık. Dedeyi bulana kadar oho. Orospu çocuğu Slendrina. Senin anneni sikerim. Siktir git lan. Orospu çocuğu Slendrina. Siktir git. Kusura bakmayın, küfür ettim. Hepsi Slendrina yüzünden. Çok sinir bir şey ya. Karganın da amına. Siktir git. Kargayı da bayıltalım ve kurtulalım böylece. Hem kargadan kurtulmuş oluruz. Hem de neyse kaçacağız arkadaşlar. Sinirlenmeyelim. Sakin olalım. Sakinliğimizi korursak o kadar iyi. Onu oraya attık. Bunu da buradan aşağı atacağız. Ve hemen Slendrina'dan kurtulmak üzere. Hemen bunu alalım. Çok hızlı. Bu orospu çocuğu Slendrina. Bir daha Slendrina'da yapmayacağım. Hile. Oyunun hilesi Slendrina zaten. Kurtulalım. Kurtul tuşu olsa keşke Slendrina'nın. Doğru değil mi arkadaşlar? Siz de değil mi sinir oluyorsunuz? Her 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 dakika geliyor şerefsizler gibi. Çok sinir bir şey artık. Hadi siktir git. Orospu çocuğu ne lan? Öyle sikerler seni. İbne Slendrina. Bakalım ne çıkacak. Animasyonunu bile sevmiyorum kendisini. O kadar nefret ediyorum. Safekey. Ne çıkacak ki? Tren anahtarı mı? Aynen tren anahtarı çıktı. Nasıl da tahmin ettim ama.
Tamam, onu attık. Başka buraya gidelim arkadaşlar. Kozalak lazım. Kozalağın çıkması lazım arkadaşlar. Bunlar hala uyanmadı mı lan? Nasıl da gördü? Gördünüz mü? Hemen yukarı çıkalım. Tıklasana lan. Tamam, şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tamam. Hadi, hadi gel artık. Bir de aşağı indirmesi var. Bak, bak nasıl da duydu orospu çocuğu. Nasıl da geldi. Hemen. Yukarı çıkak, bayıltak bunları. Tamam, çok iyi. Nerede bunlar, bakıyoruz. Hop. Of of, bunlar gelene kadar çıldırıyor. Çıldırıyorum arkadaşlar. Bunlar gelene kadar oho. Gel lan. Orospu çocuğu. Şimdi Grandpa lazım. O yok, kendisi yok şerefsiz. Nerede bu Grandpa? Lan karın öldü, karın gel. Of of. Tuzak kuruyor orospu çocuğu. Orospunun doğduğu tuzak kuruyor bana. Gelmiyor ya artık, aniden öldürecek beyefendi beni. Amına koyduğumun çocuğu. Amına koyduğumun çocuğu. Direkt in.
Direkt indik arkadaşlar. Çok şey var yapacak. Robotu vurma yok mu bu amına koyduğum robotunu bilmiyorum. İndik aşağı. Tamam. Şimdi yukarı çıkalım. Kesin uyanmışlardır. O yüzden aşağı geri ineceğiz. Bunu da götürelim. Bu kapı için lazım olacak arkadaşlar. Bakalım nerede bunlar. Bunu sonra götürürüz. Hatta götürek gidiyorken. Bak bak parmağım titriyor. Bakalım gelecek mi? Tamam. Şimdi ikisini gene bayıltacağız arkadaşlar. Ve böylece kurtulmuş olacağız. Evet, Granny gördü bizi. Ha ha. Şerefsizi vurduk. Dede nerede dede? Dedeyi de vuralım. Kesin o da uyanmıştır. Ama göstermiyor kendini. Tamam, gösterdi kendini. Tamam, çok iyi. Şimdi yukarı çıkalım. Bunu da aldık arkadaşlar. Yukarı yerleştireceğiz. Ya ana kapıdan ya da trenle kaçacağız. Bunu da koyduk, çok iyi. Oraya nasıl gideceğiz? Allah Allah. Nasıl gideceğim ben de şaşırdım. Neyse. Şimdi indik aşağı. Başka ne lazım arkadaşlar? Burada istediğimiz bir şey yok.
Dışarı çıktık arkadaşlar. Bakın dışarıda bir anahtar var. Onu açacağız. Kesin oradan tahta parçası çıkacak. Taşı da alalım gelmişken. Ha doğru doğru. Elektrik kablosu. Elektrik kablosunu da alacağız. Bunu trene indirelim hemen. Taş, aha taş var. Hemen aldık. Bunu trene indirip doğru şeyi alacağız. Neydi adı onun? Bunu. Bunu aldık arkadaşlar. Ve en üst kata çıkıyoruz. Slendrina'nın olduğu kata çıkıyor. Siktir. Yarağı yedik. Yarağı yedik işte. İşte şimdi yarağı yedik. Şöyle yapalım. Burada ses yaptırtalım. Aa bu burada. Bu tahta parçası burada. Bekleyeceğiz biraz arkadaşlar. Dede gelsin. Nene geldi. Şimdi dede gelecek. Dedenin gelmesi biraz uzun sürüyor. Gelmezse eğer yeniden orada ses yaptırtacağım arkadaşlar. Ee, levye ile son bir yer kaldı. Bir de elektrik parçası da gene e, aşağıda kaldı arkadaşlar. Onu da alacağız. Ya bir dakika. Evet, videoyu açtık. Granny geliyor ninemiz. Kafasından vurarsak bayılır. Çok iyi. Şimdi dedemizi bakalım o nerede? O mal. Dur şunu da alalım. Tüfeği almış olmasın da. Aha işte. Tamam, çok iyi. Bu malı da bayıttık. Bu amına koyduğum malını. Bunu koyduk. Daha elektrik parçası var arkadaşlar. Onu alacağız. Gidiyoruz hemen hemen hızlı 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 hızlı. Al bunu yarrağım. Alsana amına koyduğumun piçi. Alsana amına koyduğum. üç saat almıyor ya. Sikeceğim ha. Sanki inadıma oyun şeyi de oynuyor. Kafamla. Tamam, bunu da aldık. Al attık. Aldık sonunda. Doğru en yukarı götüreceğiz.
En yukarı götüreceğiz. Bunu da aldık. Şimdi gene iniyoruz aşağı arkadaşlar. Ya elektriği yanlış yere koydum. Neyse. Kafamı sikeyim harbiden, kafamı sikeyim olmayan. Neyse. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Sonunda burada iş bitti. En yukarı kata çıkacağız arkadaşlar. Bunu nereye koyacağız unuttum. Hah, buraya koyacağız. Tamam, buraya koyduk. Burada bir şey olacak. İşte bunu arıyoruz. Tamam, çok iyi. Bunu da aşağı götüreceğiz arkadaşlar. Levye var daha. Levyeyi götüreceğiz. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğlencesine videolara devam ediyorum. Bakın ne güzel açıldı. Şimdi ne kaldı? Elektrik değil mi? Elektriği aldık. Elektriği takacağız şimdi ve yukarıdan da açacağız. Böylece herhalde doğru. Oyun bitmiş olacak arkadaşlar. Kapa şunu. Tamam. Buraya koyduk elektriği. Şunu açtık. Çok iyi devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like kudurtmayı, like atmayı unutmayın. Granny geliyor. Granny'e fake atmam lazım. Çok iyi. Şimdi dede nerede? Dedeyi de bayıltalım. Arkadaşlar. Dede nereden gelecek ki? Bekleyelim. Levye var. Direktmen yukarı çıkacağım. Şunu aktif et. Çok iyi. Tamam, direkt iniyoruz arkadaşlar ve kaçacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ve kaçıyoruz arkadaşlar. Video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, like kurutmayı unutmayın. Like atın. Video bu kadardı. Umarım izlenir. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Aha böyle kaçtık. Ana kapıdan kapıdan mı? Kapıdan kaçtık arkadaşlar.